Gece mekan ödüllerinde en iyi balıkçı ödülünü alan Calipso Balık'tayım şu anda Küçükyalı sahilde. Yemyeşil bir ortam, pırıl pırıl örtüleri tertemiz. İşte böyle bir ortam.
Yapmış olduğum ot mücver, patlıcanlı böreğimiz, yaprak arasında sardalya, ızgarada lezzet topumuz işte o bahsettiğim, evet.
Evet. Lezzet topu, karides mantısı,
Deniz mahsullü ızgara böreğimiz. Baklava yufkası arasında deniz mahsulleri var. Tavus balığının yakı kısmından, en yağlı yerinden yapılan köfte.
balık köftesi. Peki mevsim balığı olarak palamut ön planda.
Onun dışında sardalyaların şu an tam sezonu, evet. Mine kokuda takos takos kesiyoruz.
Wow.
Kılçığından ayırmadan ve barbun.
Tekir ve barbun. Yani mevsimin balıklarını da böylece öğrenmiş olduk.
Beraber de sizin de vermiş olduğunuz prestijli ödülü de Oscar ödülünü de almış olduk.
Evet, aynen. Tebrik ederiz.
Bizim için gurur verici gerçekten. Ege otlarında salatamız.
Levrek külbastı. Çok iddialı bir balık köftesi. Karides mantısı. Asma yaprağında sardalya. Hangi tatlar yaptın?
Nirvana tatlımız tamamen şekersiz bir tatlı. Kuru meyvelerden yapmış olduğumuz muhallebi, yulaf ve çavdardan haşhaşlı panakotta, frambuazlı, çikolata ve karamel vanilya sosu kendimiz hazırlıyoruz burada.
Hı hı. Daya benziyor. Harika. Buraya özgü on üç tane tatlıları var.
Tatlarımız var.
Sanki bir tatlı dükkanı gibi.
Oscar aldıktan sonra düşündüğümüz bir tatlı.
Evet.
Yani.
Bu ortamı mutlaka denemelisiniz.